Herkes ölmüş madem. Niye sen yaşıyorsun Polat Alemdar? Bir kurşun da kendi kafana sıkamadın mı?
Sıkacağım. Bir kendime, bir sana. Bu Çakır'ın emaneti. Altı kurşun var. Birini kendime saklayacağım. Geri kalan beş kurşunla Türk ruleti oynayacağız. Bugün şanslıyım.
Evet. Bugün şanslısın. İstediğini vereceğim. Söyle.
Bana verebileceğin hiçbir şey yok.
Sefir mi olmak istiyorsun?
İstesem dışişlerine girerdim, sefir olurdum.
İyi. Benim için çalış o zaman. Seninle kafalarımız aynı.
Ben kimsenin emrinde çalışmam.
Ne istiyorsun?
Çakır'ı sen öldürttün.
Ee,
Damadının intikamını alması gereken kişi Laz Ziya. O yüzden gidip Laz Ziya'ya yaptığını anlatacaksın. Vereceği cezaya da razı olacaksın.
sen mi yaptıracaksın bunu bana?
Başka türlü yaşama imkanı yok.